Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
YASUOYU kudurttuk. YASUOYU kudurttuk.
Oğlum adamı kaybettiği wave'e bak.
Yasuo kuduruyor sen. Yasuo'nun kötten girdik.
<laughs> Kaybettiği wave'e bak adam.
Salak bak, salak sıçrıyor atıyor, sonra tekrar geliyor amına koyayım. Tekrar ilerliyor.
<laughs> Aptal ama.
Yasuo işte oğlum. Yasuo haklı. Aptal amına koyayım. Bütün Yasuo'yu itleyecek yoksa ya da hava atacak.
Sen 100K Yasuo'ya ne diyorsun ya?
Allah. 800K oğlum, ne 100K'sı? Ayıp ediyorsun adama.
Ya değil. 1 milyon K amına koyayım.
Aa. Ayıp etmişsin adama. Ulan ya. Aa dur.
İçinde de çaldın göt.
<laughs> Bak bak bak. Bak Jet'in ölüsüne bak. Bak.
<laughs> Ne yapıyor lan o?
Aptal amına koyayım, burada bekliyor. Abi ne kadar aptal bir şey, aptal insanlar var.
Ay şey başladı gene.
Alper'e başladı. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Eyvah eyvah. Alfa bir sus be. Q'su bitti mi, öldü bu. Ananı sikeyim.
Aga yapma, ölürsün amına koyayım, yapma yapma. Uf helal lan. Ama ölürsün, ulti atarsa ölürsün ama.
Gördün mü? Hayır ölmem, ultim falan var ya.
Bekle ben geleceğim bir de, bekle bekle yine geleceğim.
Adam.
Ömer.
Yok yok keserim aga, adam çok tilt oldu.
Geleceğim geleceğim, olsun yine tilt olsun. Geleceğim aga gibi.
Ward attı ama, ward attı, ward attı.
Tamam onu atsın, ne olacak amına koyayım. Bekle.
Alfa. <laughs>
Hayır, Alper'i saldım çayıra. Annemle uğraşsın.
Aga bu bir yerlere totem attı.
Geliyorum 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 geliyorum. Tamam.
Totem attı bir yerlere.
Tamam geliyorum. Ultim de var. Ömer. Keselim onu.
Ha ne yapıyor bu?
Ömer gir aga. Geliyorum aga.
Ben bunu kendim de kestim ki, al hadi al. Free. İttir ittir.
<laughs> Kaçacağını sonra amına koyayım.
<laughs>
Kule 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 tamam.
Adamın oynayışa bak ya, adamın oynayışa bak. <laughs> Yazmadı bir şey, kudurdu.
<laughs> Yavaş gel köpek.
Yavaş gel köpek. O olmasa bile kesiyorum ki.
Sen vur kuleyi, ben farmları alayım. Aga bak geldiği gibi tekrar tekrar dalacağız, tamam mı?
Yavaş gel dedi. Tamam.
Bak buraya gelecek ya lane'e, tekrar dalacağız.
Tamam. Uli bırak lan.
Okey?
Tamam. Onu aldık bu kuleyi. <laughs> Dakika 8 kuleyi çanak.
Kule öldü amına.
Ben pota gidiyorum aga, pota gidiyorum ben. Pota bak.
Aha, aslan direkt r'lesene.
Ya yok. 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 Salak lan.
Aga aga gel.
Salak bak. Salak lan bu salak. Abi salak. Lan Ömer ölme. Ömer.
E gelmedi ya. Tamam kaç oradan kaç. Voli bir voli gelecek. Oğlum kaç kaç.
Gelmez gelmez.
Kaç lan, ne yaptın?
Gelmez.
Ha. <laughs> O işlere bak.
Amına koyayım Ömer.
Yasuo harbi çok kötü ya. Harbi leş yani.
3K para ver.
Yavşak bütün killleri çaldın.
Yo oğlum çalmadım ki, sen bana saldı.
Asiktir lan oradan, asiktir oradan, asiktir oradan.
Oğlum sal dedim mi? Sal demedim oğlum bana. Uf, şu mite bak, ben mide gidiyorum.
Amına o ne lan? Bizim malt nerede lan? Bottaymış.
Ne bileyim oğlum ama midde bayağı farm vardı ya.
Adamın kaybettiği forma bak lan.
Vallahi ben kazandım sikerim. Kule mısın?
Bizim adam yarraydı ha. Yani. Eyvah, Yasuo hala geliyor mu oğlum lane'e ya?
Gel yine geliyorum ben. Yasuo. Aa Yasuo 800K.
Ha. Adama sadece auto atak atıyorum bu arada. Bir bok yapmama gerek yok yani.
Tit olsun. <laughs> Komik.
Çocuğusu.
Küfür ediyor.
Aga burada biz küfür etmeyiz. Allah.
Videodayız, küfür etmeyiz. Allah Ömer voli gel Ömer.
Ha geliyorum geliyorum geliyorum. Kudumun ayısı. Aga bana doğru kaç, bana doğru kaç. Tamam başla şeye.
Oğlum S var, Z var. Sal sal bana sal.
Ha, Zed'i de alırız, Zed'i de alırız. <laughs> Ya. Başla oğlum şuna vur. Malphite'ımız var amına koyayım. Malphite gel lan buraya pezevenk. R atımını siktiğim. Dikkat et ha. Smite'ın var değil mi lan?
Oğlum var da of Ömer çık çık çık.
Ananı sikeyim. Çık çık. Aa yarraydın aga sen. Ölmemen lazım orada.
Öldüm amına koyayım, ölmemem lazım.
Ah. Uf, babanın LCS flash'ı gördün mü?
Uf Minecraft iyi oyunda.
Ne yaptı oğlum o Mike? Yasuo kill aldı lan, Yasuo kill aldı.
Ya aptal ya. Ne? Baby kaçırmasam ya. At sikerim amına koyayım.
Yasuo'nun attığı ortama bak.
Adi kimse almadı değil mi?
Hayır hayır almadı.
Sen voleye mi öldün amına?
Yok yok.
Voleye ölmüşsün Ege sen.
Aynen versus Colt aldı amına koyayım. O 2 200 300 benden gitmişti. 700 Colt aldı benden amına koyayım.
İyi piç.
Bayağı Colt aldı o ipne. Kötü oldu.
Yasuo ne yapıyor orada?
Yasuo gelmiyor lan. Sen kule al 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 Bursa.
Ben oyunu bitiriyorum o zaman.
Ejder almamız lazım ejder.
Voley. Oğlum ne yapıyor bunlar?
Ne bileyim oğlum, kafaların ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Çözemedim amına koyayım ne yapıyorlar.
Oynayışlara bak, yazık.
Voleyim geçsin ha, o zaman ben Ejder'e giriyorum.
Oğlum adam geldi E attı bana bir tane, tamam mı?
O zaman ben Ejder'e giriyorum. Sen o zaman çok hasar vurmaya başladın lan voleyi kestiğine göre.
Adamın ağzına sıçtım baksana. Ama öldüm. Kuleye öldüm ama.
Kaç kaç, o ulti tuttuğu alır.
Yok hiç bak olmaz. Alırdı orada da yani. Ali öldüm lan galiba.
Gel vadi alalım sana gel. Vadi alalım.
Aa Zed geliyor.
Kaç kaç. Totem at oğlum, totem var mı? Kaç amına koyayım. Beni ya da beni bekle.
Tamam yok.
Tamam farmları Q at, farmları Q at, kaç amına kule altına.
Ya base at.
Ben vadi gel, vadi gel, vadi gel, vadi gel.
Baitleyeyim ya bir dakika. Baitleyeyim mi?
Siktir et.
Bir dakika şu lane'i pushlayayım.
Aa Yasuo var, Yasuo var, Yasuo geliyor.
Lane'i pushlayayım.
Gel gel. Gel Yasuo alalım gel.
Bir bak olmaz.
Gel Yasuo alalım gel.
Tamam işte adam bana gelecek direkt. Sıkıntı yok.
Gelmedi ki.
Ha gelmesin.
Tamam gel. Vadi alalım gel.
Hadi başla. Toptan oyunu bitirelim. Boş ver ya.
Siktir et oğlum, vadi alalım.
Ölmezsinin var diye.
Ben tankla. Tankla da amına koyayım.
Sen şey alsana Coins'o.
Bu insan ne oğlum? Kafayı mı yedin?
Coins'o var ya oğlum. Şarkısa Coins'o çıkıyor bilmiyor musun oğlum? Hızlı vurmak için.
Ha, çıkılır aga, sen harbi çıldırmışsın.
Kanka çıkılıyor ya amına koyayım Coins'o.
Aa.
Yok mu oğlum o item?
Ben benim build böyle mahvolmuş üçlü.
Oğlum çıksana Coins'o mal.
Ondan sonra
Coins'o iyi. İyi item salak.
ben sevmiyorum Jax'a.
Ya salak mısın oğlum, daha hızlı vurmak için.
Oğlum zaten hızlı vuruyor karakter.
Ya ne alaka oğlum, daha iyi oğlum Coins'o, daha iyi vuruyorsun.
Hop.
Bak öleceksin oğlum, o canla ne yapıyorsun?
Ölmem.
Ya mal mısın oğlum?
Aa öldüm.
Ya malsın biliyor musun Ömer?
Harbi malım ben ya.
Kafanı sikeyim.
Ne yaptım amına koyayım? Senin yüzünden hep aga.
Ya siktir ne?
Kafamı karıştırdı.
Diyorum çık diyorum çıkmıyorsun. Ömer kameraya gelsin, Omegle'ye başlan. Beyler kameraya gelsin, Omegle'ye başlıyorum. Omegle dayıların şeyi olacağım, kabusu olacağım.
Kabus amına sikeyim sana.
Dayılara troll yapacağım Omegle'de. Dayı beni siksene dayı.
Bu ne? <laughs> Ya sen Allah aşkına Omegle'ye falan girme amına.
Gireceğim. Sonra volant çekeceğim. Volant'ta trolleyeceğim. Ses
Ya.
rol yapacağım. Oğlum yakında.
Trollerken bir banyede de.
Üf, İnşallah.
Güleyim amına.
Yine tam yine hesap açayım ki yine hesap açarım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Çıksanız oradan. Malphite ölürsün ona bu arada.
Aa siktir ya.
Ona ölürsün bu arada.
Ananı sikeyim. O polisi görmeyin.
Ananı flash'a bak. Flash'a bak rezillik.
<laughs> O polisi görmeyin. Ananı sikeyim. O polisi görmeyin.
Eyvah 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 eyvah. Rezilsin ya. Ben sana topa geldim. Niye gelmedin lan? Vadi vardı o kadar.
Lan köpek yazdı bana.
Ya boş yapıyor ya. He mi?
Burada bizim sup Ömer'e sola saldı, sola sola saldı ağladı falan.
Harbi ha, TR'de ilk kaçırdım ha.
Sonra aynen çok çok taşaklı bir adam ya. Vagan'a buradan selamlar.
Alabileceğini mi sanıyorsun ya? Ah be! Skill'ler geliyordu Ali, ağzına sıçayım senin ya.
Sattın mı oğlum ya? Satma oğlum ya.
Mi olsam?
Kanka Z Z Z B B atmışsın Z. O kuleyi alayım mı?
Al al. Oğlum yer toptan onlar. Ne yapıyorlar orada bilmiyorum. Yer oradan yer yer.
Tamam şeye de var, TP ile geliyor. T evet.
Geleceğim tipe yani tipe açacağım şimdi.
Bak orada burada totem var.
Ama dalmaya gerek yok. Tamam oğlum gelme dalma dedim. At sal vadi sal vadi sal vadi.
Umut sana bak.
Sal oğlum vadi.
Aga aga.
Geldim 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 rahat ol. Ah siktir. Tamam tamam bekle. Dive atarız bekle. Az bekle.
Voleybol da öldü. Bu kuleyi de alırız.
Aga ben ölüyorum. Ha, nereye ölüyorum?
Gelem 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 gelem.
Nereye ölüyorum oğlum?
Cana bak, cana bak. Aa! Bana bırakayım.
Ah! Son anda. Bitir bitir.
Kanka kaç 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 öldü.
Sikeyim.
Aa! Vura bırakın kuleye bak. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, ayıya bak ayıya bak ayıya bak.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
Ayıya bak, kaç oğlum kaç, ayıya bak, ananı sikeyim.
Kaçıyorum.
Ayıya bak.
Kaç kaç.
Ortaya bak.
Amına kaç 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 geliyor. Ali dalıp kessem mi lan bunu?
Ay ay kesemezsin, bana da yok mal. Ay eyvah boku yedin be. Ananı sikeyim, bana olsa var ya.
Kodumun ayısı ya. Vallahi mana olsa zaten.
Bana olsa alır.
Götten yer mana olsa.
Amına koyayım ayısı ya. Abi abi ayı ya.
Oğlum oyun bitti oyun. Ah oğlum vadi, vadi kaldırılmış lan. Bir tane vadi alabiliyoruz galiba artık.
Aga ayo yo. Vay bitti oğlum, süresi bitti.
Amına oğlum 2 dakika var.
Vade 3 dakikada. Oğlum tamam da.
2 dakika var oğlum da.
Biz vadeyi ilk başlarda çıktı ya, 3 dakika önce alsaydık ilk başlarda çıktığında bir tane daha geliyordu.
Baron. Oy oy.
Hemen almadık ya vadeyi.
Ne yapıyor lan bizimkiler?
Ne bileyim oğlum. Ben kırmızı alıyorum. Bizimkiler şey almış lan ejder.
Oğlum Jax acayip güçlü ha.
Kanka oynayana güçlü.
Ali'nin taşıma şerefine bir like hor görmeyin arkadaşlar.
Oğlum ben taşıdım, abiden taşıdım. Ben taşıdım. <laughs> Kanki alıyor, ben alamıyorum.
Arkadaşlar Allah aşkına bir tane like atın.
Arkadaşlar bir tane yorum okuyayım arkadaşlar.
Ne olur. Yine yapmaz ya. Ne yapıyor?
Aa, dur lan.
Bunu siktim sana, onun işe bak.
Hemen bizde ne kule amına kamını koyayım.
Ananı sikeyim, kuleyi almadın mı sen? Almışsın ya mal.
Tamam almışız da farmlar aldı. Oğlum Rakan çık amına koyayım, ne yapıyorsun? Rakan ne yaptın oğlum Rakan?
Rakan ne yapıyor? Sikim kesti lan.
Rakan ne yaptın Rakan?
Ananı sikeyim. Rakan geldim lan, geldim bana ya. Siktir git Yasuo. Yat aşağı.
Soladan oyun bitirelim gel. <laughs> Soladan oyun bitirek.
Çek beni, beni çek ya. Ananı sikeyim. Amına koyayım, CC yedim. Yalnız var ya fena taşıdım ha.
Birlikte taşıdık oğlum. O Yasuo oyunu taşıdık ya.
Ananı ne oluyor oğlum? Eyvah eyvah, bok yedik ya.
Aktı ultiye bak amına koyayım. Ay. Alın su ipneyi. Alın suyu. Ömer ne yaptın amına koyayım?
Ananı sikeyim, minyona vurdum, minyona vurdum ya.
Ananı sikeyim ben ne yaptım?
Of. Oğlum trollüyoruz ya. Amınıza koyayım.
Kanka o kulenin salımınık biz. Kulenin içine bak.
Lan Tristana bu. Amına bu kuleye vurun, kuleye ya.
Oğlum Tristana vursana, bomba atsa alacak neyse. Aldılar, farmdan aldı. Oğlum Tristana ne yapıyorsun sen?
Amına koyayım, Vayne, Vayne, Vayne. Yasuo vurun.
Tris ne yapıyorsunuz oğlum?
Amına vur vur.
<laughs> Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Tristan'a bak ne yaptı oğlum o Tristana?
Vur.
Adam bir kill aldı ve seviniyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay. Ben solodan hiç çıkmadım solodan. Hep Ömer'in yanındayım.
Sikerim ben baron almaya.
Ya çapını sikeyim, o çapla nasıl alacaksın oğlum? O
Gel baron alalım ikimiz.
ikimiz alırız zaman sen tek alamazsın yani.
Bir can çalma olsa.
Kanka işte koyunsa çık.
Şu alayım.
Koyunsa çık.
Blue'yu alıyorum.
Ya da şey çık. Kan sosumuz. Ya da mahvolmuş.
Mahvolmuş çektim zaten.
Çektim ne çan çalmıyor.
Sikeyim adam çıkacakmış.
Tampon alıp biter.
İşte baron alıyoruz ya. Bak tankta şu şeyi sikeceğim ya.
Lan Malpet'e bak bana sandık alsana diyor.
Ha SGG.
Stop.
İyi be, balonu aldık öyle bitti oyun.
Harbi.
Beyler, kanalımıza abone olmayı unutmayın, iyi izlemeler.
Taşıdık ya.
Yani dediğimiz gibi Omegle videosu yakında gelecek yani kameraya gelince. Sonra Valorant videosu gelecek. Yani kafamıza göre.
Valorant.
İyi izlemeler beyler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Adamların götten yedik. Ananı Ha, bu olmuş ya, bir elde atın.
Geçsene bak.
12'de bitiyor yani. Abi.
Oh be Ali.
Adam açılmış.
Ne oldu?
Masaka sıkıyor. La oğlum çekil şuradan ha.
Vuramadın.
Adam içeride gördüm. Bana niye ben vuracağım? Salak mıyım ben? Gidelim metlerini ölürüm daha iyi. Niye ben giriyorum? Niye?
Ey oğlum neredesin?
Niye ben giriyorum ya? Allah Allah ya.
Ananı sikeyim, çok kötü yerden çıktı. Helal. İyiydi. Çıkayım mı?
Yani yeter artık bütün ben fazla siktim, çok fazla siktim, iyi izlemeler.
Oğlum Yusuf var ya bana kötü oynamıyorsa beni siksinler.
Bayağı.
Bak yemin ederim bana kötü oynamıyorsa ya.
Bak bakalım video.